Olay Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesi Şehitlik Mahallesi'ndeki Mardin Kapı Asri Mezarlığı çevresinde bulunan bir çay bahçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki gün önce aralarında husumet yaşanan bir kişi çay bahçesinde oturan iki kişiye on beş el ateş ederek kaçtı. Saldırıda bir kişinin omzuna kurşun isabet ederken diğer kişinin isabet eden kurşun sırtından sıyrıldı.
Beni dinleseydin, buradan gelmiş olsaydı tam üstüne varıyorduk.
Çevredekilerin durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine ambulans ve çok sayıda polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Diyarbakır Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir kişinin hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.